Antalya'ya Rusya, Ukrayna ve Almanya'nın yanı sıra Avusturya, Polonya, Özbekistan, Kırgızistan, Fransa, İsrail, Lübnan, İsviçre, Çekya, Hollanda, Letonya, Belçika, Fransa, Ürdün, Moldova, Bosna Hersek, Makedonya, Kazakistan, Belarus, Romanya, Macaristan gibi ülkelerden turistlerin geldiği görüldü. Çoğunluğu aile şeklinde gelen turistler, pasaportu ve bagaj alım işlemlerinin ardından gelen yolcu çıkış bölümü karşısında kurulan cente gişelerindeki son işlemlerinin ardından otobüslerle konaklayacakları otellerine geçti. Adı Blog Test.